2. cilt 61. mektup Bu dünyaya getirilmemizden maksat Allahü Teala'nın marifetini elde etmektir. Marifet iki nevidir. Birincisi fen yolu ile yani nazar ve istidlal düşünmek ile hasıl olur. Bunu İslam alimleri bildirdi. İkincisi keşf ve şuhud ile kalpte hasıl olur bu tasavvuf erbabından, evliyadan gelir. Birincisi, ilm olup, akıl ve fikr ile hasıl olur. İkincisi, hal olup, kendindedir. Birincisi, arifi yok etmez. İkincisi, yok eder. Çünkü bu marifet, marufta yok olmaktır. Kurb, bilinen hareket değildir. Kurbu hak, varlıktan kurtulmaktır. Kurbu hak Allah'ı sevmektir. Birincisi ilmi husulidir. Etraflı anlamaktır. İkincisi idraki basit olup etrafı yoktur. Çünkü burada hazır olan haktır. İnsan fani yok olmuştur. Birincide nefs inkar etmektedir. Çünkü nefs ve kötü sıfatları mevcuttur. Onun inadı ve arzuları yok olmamıştır. Taşkınlıktan ve azgınlıktan kurtulamamıştır. İman varsa görünüştedir. Ameller, ibadetler şekildedir. Nefs küfründe devam etmekte, mevlasına, sahibine düşmanlıktadır. Hadisi kutsi de nefsini düşmanın bil, çünkü o bana düşmandır buyuruldu. Bu marifete imanı mecazi denildi. Bu iman yok olabilir. İkinci marifette insan yok olduğu için nefs imana gelmiştir. Bu marifet iman yok olmaz. Buna imanı hakiki denir. Ameller de hakiki olur. Hadisi şerifte, Ya Rabbi, senden sonu küfür olmayan iman istiyorum buyuruldu. Nisa suresinin 136. Ey iman edenler Allah'a ve Resulüne iman ediniz ayetinde bu imana işaret edilmektedir. İmam Ahmed İbn Hanbel ilimde ve içtihatta en yüksek derecede olduğu halde Bişrahafi'nin kapısına giderek bu marifete talip oldu. Sebebi soruldukta o Hak benden daha çok ariftir dedi. Ebu Hanife Numan-ı Kufi rahmetullahi aleyh ömrünün son iki senesinde içtihadı bırakarak uzlet eyledi. Vefatından sonra rüyada son iki sene olmasaydı Numan helak olurdu dedi. Uzdetinin sebebi bu marifeti tamamlamak idi. Bu marifetin neticesi olan imanın kemaline kavuşmak idi. Yoksa ilimde ve amelde derecesi çok yüksek idi. Hiçbir amel içtihat derecesine ulaşamaz. Hiçbir ibadet ders vermek makamına varamaz. Amellerin kemali imanın kemaline bağlıdır. İbadetlerin nuraniyeti ihlasın miktarına bağlıdır. İmanın kemali ve ihlasın miktarı da marifete bağlıdır. Bu marifet ve iman hakiki fenaya ve ölmeden evvel nefsin ölmesine bağlı olduğu için fenası çok olanın imanı kamil olur. Bunun için sıddığı ki ekberin imanı bu ümmetin imanları toplamından fazla oldu. Hadisi i şerifte, Ebu Bekr'in imanı, ümmetimin imanı ile tartılsa, Ebu Bekr'in imanı fazla gelir, buyuruldu. Çünkü, fenada benzeri yok idi. Hadisi i şerifte, yürüyen ölü görmek isterseniz, Ebu Kuhafe'nin oğlunu görünüz, buyuruldu. Ebu Bekr'in fenaya misal gösterilmesi, fenadaki kemaline delildir. Çünkü eshab-ı kiramın hepsinde fena hasıl olmuştur. Bu marifet kimde hasıl olursa müjdeler olsun. Nerede bulunursa oraya koşmalıdır. Ne yazık ki aranılması lazım olan terk ediliyor. Tahribi emrolunan tamir ediliyor. Kıyamet günü hangi yüz ve hangi özrile hesap verilecek?